Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. 10. sınıf edebiyat videolarımızda hangi kısma başlıyoruz hocam?
Hocam şiiri bitireceğiz inşallah.
10.
Bitmeyen video, evet.
videomuz şiirle alakalı.
<laughs> Beşinci de divan şiiri. Nazım şekillerinden yüzyıllara göre divan şairlerinden bahsedeceğiz. Divan şiiri nazım şekilleri. Nazım şekli biliyorsunuz gençler şiirin dış yapı özelliklerine göre isimlendirilmesidir. Bir de nazım türleri var zaten ki o kasideye dayalıdır.
Hı hı.
Onlardan da burada bahsedeceğiz. Hocam divan edebiyatı nazım şekillerini iki grupta inceliyoruz. Beyitlerle oluşanlar, yani böyle 2 2 2 şeklinde oluşanlar ve bentlerle, yani dörtlük, dörtlüklerle ve bentlerle oluşanlar olmak üzere ayırıyoruz. Beyitlerle oluşanlar gazel, kaside, mesnevi, müstezat, kıta.
Hı hı.
Burada şunu hatırlatalım. Bu kısımda mesnevi işlemeyeceğiz. İlerleyen derslerimizde mesnevi tek başına işleyeceğimiz için çok bentli oluşanlar murabba, şarkı, terkip bent, tercih bent, tek bentten oluşanlar rubai ve tuyu.
Hı hı.
Bunlar içerisinden sadece iki tanesi Türk Edebiyatı'na özgüdür. Birisi şarkı, diğeri tuyu, diğerleri Arap ya da İran edebiyatından alınmadır değerli gençler. Mesela beşli olanlar muhammes, altılı olanlar müseddes, yedili olanlar müsebba gibi daha fazla nazım şekli de var. İlk neyle başlıyoruz hocam?
Gazel.
Gazelle başlıyoruz. Gazel divan edebiyatının en sevilen nazım şeklidir. Hemen hemen tüm şairler gazel yazmıştır. Çünkü eğlenceli konular hocam. Aşk, şarap, eğlence gibi konular işlenir. Arap edebiyatı kaynaklıdır. Bir de divan şiiri kuralcı olduğu için hocam gazelleri en az 5, en fazla kaç beyit yazabiliyorsun?
15.
15 beyit yazabiliyorsun. Mesela 17 beyitlik bir gazel yazma şansınız yok.
Kuraldan geçmiyor, kural izin vermiyor.
Evet, kafiyelenişi nasılmış hocam? A, A, B, A, C, A, D, A şeklinde ne yapar? Kafiyelendirilir. Konularına göre de mesela aşktan bahsediyorsa aşıkane gazel. Eğer böyle dünyanın gelip geçiciliğinden eğlenelim, gezelim, tozalım şeklinde bir gazelse rindane gazel. Biraz böyle çapkınca bir edayla yazılmışsa şuhane gazel. Bilgi vermek amacıyla yazılmışsa da hikemi gazel gibi isimler alır. Bir de gazelle ilgili kavramlarımız var arkadaşlar. Gazelin ilk beytine ne diyoruz?
Matla.
Matla. Matla beytini şöyle anlarsınız değerli gençler. Eğer beyit kendi arasında kafiyelendirilmişse o nedir? Matla beytidir. Son beyte ne diyoruz? Makta. Maktayı nasıl anlayacağız? Makta'da mahlas geçecek. Mesela işte Fuzuli, Baki, Nedim gibi mahlasları gördüğünüz an o ne beytidir? Makta beytidir.
Mahlas demek kişinin kendi adını söylemesi.
Kendi adı takma adı gibi düşünebiliriz. En güzel beyit. Gazeli bir okudunuz, bir beyit var ki böyle uçuyor. İşte o beyte ne diyoruz? Beytül gazel diyoruz. Bir okudun, tüm beyitler güzel. Birbirinden şahane ve böyle okuduğun zaman akıyor adeta beyit. O zaman o nedir? Yek avaz gazel, yani tek seste okunabilen gazel. Konu bütünlüğü olan gazellere ise yek ahenk gazel denir. Dizi ortasından kafiyelenebiliyorsa, mesela şunu beyit olarak düşünelim hocam. Dizi ortasından da şöyle kafiyelendirilebiliyorsa ona da ne diyoruz? Musammat gazel diyoruz terim olarak arkadaşlar.
Geldik diğer nazım şeklimize, kaside. Kaside bir kişiye kasten söylenen, bir şeye kasten söylenen şiirlerdir ve genellikle övgü amaçlıdır. Birini öveceksen hocam ne yazman lazım?
Kaside.
Kaside yazman lazım. Genellikle din ve devlet büyükleri övülür. Arap edebiyatı kaynaklıdır. Gazele göre daha uzun Vural hocam bak.
Hı hı.
Gazel neydi? 5-15. Kaside neymiş? 33-99 beyt arasıdır ama gazel gibi kafiyelendiriliyor. Gördüğün gibi A, A, B, A, C, A, D, A şeklinde. Ve gazeldeki bazı kavramlar, yani ilk beyt neydi? Matla.
Makta.
Son beyt makta. En güzel beytine beytül kasit denir. Şairin mahlasının geçtiği yine beyte taç beyt gibi isimler verilir. Demek ki bu kavramlar kaside içinde geçerlidir. Şimdi tabii bir kişiyi öveceğiz ama onun da bir raconu var. Böyle hemen bodoslama adamı övmüyorsun. 6 bölümden oluşuyor kaside ki bu sınavda karşınıza soru olarak gelebilir arkadaşlar. İlk bölüm neymiş Vural Hocam?
Nesip.
Nesip, teşbih. Burada ne yapılır gençler? Tasvir yapılır. Nasıl ki bir romana başlarken ya da hikayeye başlarken bir tasvir yapılır, sonra olaylara geçilir.
Hı hı.
Burada da aynı mantıkla tasvir yapılıyor. Her şeyin tasviri yapılabilir. Baharın tasviri yapılabilir, Ramazan'ın tasviri yapılabilir, atın, şehrin tasviri yapılabilir. Hatta divan şiirinde şiirlere başlık verilmediği için kasideler bu nesip bölümündeki tasvire göre de isimlendirilebilir. Bahar tasviri yapılmışsa bahariye, kış tasviri yapılmışsa şitaiye, bayram tasviri yapılmışsa idiye, Vural'ın tasviri yapılmışsa vuraliye gibi bunun da tasviri yapılabilir.
Hı.
Sonuç itibariyle neyin tasvirini yaptıysan onun ismini vereceksin.
Adamiye.
İkinci bölüm ne? Girizgah. Girizgah hocam tasviri yaptık. Artık yavaş yavaş adamı övmeye başlamamız lazım.
Hı hı.
İşte o övgüye geçerken ki tek beyitlik kısma ne diyoruz? Girizgah. Bir nevi giriş bölümüdür. Kasidenin esas bölümü nedir? Metiye. Metiye de artık hocam yardır gitsin tabiri caizse. Ne kadar översen, ne kadar översen o kadar iyi.
Yıkama yağlama.
Burada artık sanatlı bir şekilde kaside yazdığın kişi övülür. Tegazzül bölümü, şuraya bir soru işareti koyuyorum. Çünkü tegazzül her kasidede olmak zorunda değildir. Yeri de ne yapabilir? Değişebilir. Kaside içindeki gazeldir. Burada da şair kendi yeteneğini göstermek için araya bir gazel ne yapabilir? Sıkıştırabilir. Geldik neye? Fahriye bölümüne. Fahriye'de ise şair artık ne yapar? Kendini över. Bir nevi reklam bölümüdür hocam. Ben şöyle iyi şairim, böyle iyi şairim gibi kendini övdüğü bölüm Fahriye. Ve kaside ne ile sonuçlandırılır gençler? Duayla sonuçlandırılır. Duada da adına kaside yazılan kişi için Allah'a dua edilir. Ömrü uzun olsun, başarıları daim olsun şeklinde. Ve kasideler de işledikleri konulara göre değişik adlar alır. Bunlara biz aynı zamanda şuraya dikkat edin, divan edebiyatının nazım türleri de diyebiliriz. Nazım türü neydi hocam? İçeriğe göre adlandırılması.
Hı hı.
Mesela eğer bir şiirde Allah'ın birliği ve yüceliği varsa o şiire ne diyeceğiz gençler?
Tevhid,
Tevhid. Allah'a yalvarma varsa münacat.
münacat,
Hazreti Muhammed anlatılıyorsa, Hazreti Muhammed övülüyorsa naat.
naat,
Devlet büyükleri övülüyorsa metiye. Ölen kişi için yazılmışsa, yani halk şiirindeki ağıt, İslamiyet öncesindeki sagu gibi şiirlerse onlara ne diyoruz hocam? Mersiye. Eğer bir eleştiri söz konusuysa ona da ne diyoruz?
hicviye.
Hicviye diyoruz. Şimdi dediğim gibi normalde buraya neyin gelmesi lazımdı? Mesnevi'nin, ama Mesnevi ayrı bir başta işleyeceğimiz için bu kısımda vermiyoruz.
Hı hı.
Şimdi müstezat sözlük anlamı artmış, çoğalmış demektir arkadaşlar. Bir uzun bir kısa dizeden oluşur. Görüntü aynen şöyledir Vural hocam. Uzun, kısa, uzun, kısa, uzun, kısa. Ve şu kısa dizelere aynı zamanda ne adı veriliyor?
Ziyade
Ziyade adı veriliyor değerli gençler. Kıta diye bir nazım şeklimiz var. Burada şuna dikkat edin. Kıta demek dörtlük demek değildir arkadaşlar.
değildir.
Genellikle 2 beyitten oluşan, hatta 12 beyte kadar da uzanan ki onlara kıtayı kebir adı verilir. XA XA şeklinde kafiyelenir. Şöyle hocam, iki tane beyit düşünelim. XA XA X demek, yani bu ikisi aynı anlamda değil, serbest anlamdadır. 4 dize olduğu için de kıta adı verilmiştir. Geldik bentlerle oluşturulanlara, şarkıyla başlayalım. Şarkıya ne demiştik? Divan şiirine Türklerin kazandırdığı bir nazım şeklidir. Zaten iki tane nazım şeklimiz var bize ait olan. Birisi şarkı, diğeri ne gençler? Tuyu. Buraya dikkat.
Türkü diyeceksin zannediyorum.
Yok zaten ama şarkı da türküden esinlenmiştir.
Hı hı.
Onu da söyleyelim yeri gelmişken. Şimdi şarkı deyince aklımıza ne geliyor? Tabii ki bestelenme, değil mi? Müzik. Dolayısıyla şarkıda amaç nedir? Bestelenmektir. Bestelenme amacıyla yazılır. 3-5 dörtlük arasındadır. Kafiyelenişine dikkat hocam. Aslında gazelin dörtlüğe çıkartılmış hali. Dikkat ediyorsan A, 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 B, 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 A, C, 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 A şeklinde kafiyelenir.
Hı hı.
Tabii ki şarkıların olmazsa olmazı nedir gençler?
Nakarat.
Nakarat. Nakarat ne? Tekrar edilen kısımlardır. Hatta üçüncü dizelerine de şarkıların meyan adı verilebilir. Divan edebiyatında şarkı nazım şekli dendiğinde akla gelmesi gereken en önemli isimse kimdir?
Nedim.
Nedim'dir. Bu da sorularda belki boşluk doldurma olarak karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Geldik neye hocam? Murabbaya. Murabba şarkının aynısıdır diyebiliriz. Şarkıdan biraz daha uzun. 3-7 dörtlük arası. Bazı kaynaklarda hatta 4-8 de denebiliyor. Ama murabbada tabii ki bestelenme amacı yoktur. Şarkıda ise bestelenmek için yazılır. Geldik Rubai ve Tuyu'ya. Rubai ve Tuyu hocam böyle beraber vermemin nedeni ortak çok taraflarının olması, birbirine çok benziyorlar. Bir kere ikisi de Tek dörtlük. İkisi de A, A, X, A şeklinde ne yapar? Kafiyelenir. Aradaki farklar şudur. Rubai kimlere özgüdür hocam?
İran.
İranlara. Tuyu kimlere özgüdür? Türklere.
Türkiye'de.
Aslında ya biz ya onlar bizden almışlardır. Ama benim kendi şeyim, kanaatim, onlar bizden aldılar. Çünkü bizde mani var. A, A, X, A.
Hı hı.
Oradan tuyu, oradan belki rubai şekline dönüşmüştür. Şöyle bir teknik fark var. Rubai aruzun 24 kalıbından biriyle yazılır. Hani bu aruz kalıpları neydi? Müstefilatün, müstefilatün, feylün, feilatün, feilatün, feylün.
Hı hı.
24 tane kalıp var. Belirlenen onlardan biriyle yazılıyor. Tabii biz pratik bir millet olduğumuz için hiç bunlara gerek yok. Tek bir kalıp kullanıyoruz tuyularda. Failatün, failatün, failün kalıbıyla işi çözmüşüz arkadaşlar. Rubai'nin önemli ismi kim hocam?
Ömer Hayyam.
Ömer Hayyam. Tuyun ise Türk Edebiyatı'nda, Türk şiirindeki önemli iki ismi var. Birisi Nesimi, diğeri de Kadı Burhanettin'dir arkadaşlar. İkisi de tek dörtlüktür. İkisi de A, A, X, A şeklinde kafiyelenir. İkisinde de felsefi, tasavvufi düşünceler işlenir. Bir de tek dörtlük olduğu için hocam yoğun anlatımlıdır. Yani ne demek istiyorsa özlü bir şekilde ortaya konur. Terkibi bent, tercihi bent. Beyitlerin oluşturduğu bentlerle kurulur. Her bentte 5-10 arasında beyit bulunur. Bent sayısı da 5-10 arasındadır. Şimdi bunlar biraz öğrencinin kafasını karıştırıyor. Ben bunu şöyle bir somutlaştırayım hocam. Şimdi mesela şunları beyit olarak düşün. 3, 4, 5 tane beyit oldu değil mi?
Hı hı.
İşte bu 5 beyit bir araya gelip ne oluşturuyor gençler? Benti oluşturuyor. Diğer bente geçmeden araya bir beyit konuyor Vural hocam.
Hı.
O beyite ne deniyor?
Vasıta.
Vasıta beyti deniyor. Aynı şekilde devam ediyor değerli gençler. Bu ya terkibi bent olur ya da tercihi bent olur. Aradaki fark şudur. Vasıta beyti her defasında farklıysa terkibi bent, terk ediyor yani öyle düşünülebilir. Aynıysa yani tercih ediyor demek ki onu. O zaman nedir? Tercihi benttir değerli gençler. Bir de şöyle bir fark var. Terkibi bentlerde daha çok böyle felsefi konular işlenirken tercih bentlerde dini tasavvufi ağırlıklı konular işlenir. Her iki tür içinde, her iki nazım şekli içinde özür diliyorum, önemli iki isim Bağdatlı Ruhi ve Ziya Paşa'dır. Evet, şimdi orada nazım şekillerini ne yaptık hocam? Bitirdik.
Hı hı.
Şimdi 13 ve 19. yüzyıl arasındaki divan şairi temsilcilerini vereceğiz. Pratik vereceğiz arkadaşlar. O çünkü müfredatta da çok fazla hepsini vermiyorlar aslında. Ben yine de her ihtimale karşı hepsini verdim. Kısa kısa anahtar özellikleriyle sanatçılarımızı işleyeceğiz. 13. yüzyıldan başlıyoruz hocam. İlk şairimiz kim? Hoca Dehhani.
Hoca
Hoca Dehhani'nin en önemli özelliği divan edebiyatının ilk şairi kabul edilmesidir arkadaşlar. Bir de bir eseri var. Eserin adı neymiş? Selçuklu Şehnamesi. Mevlana'nın en önemli özelliği hangi konularda ön plandadır?
Tasavvufi konularda ön plandadır. İnsan sevgisi, hoşgörü ekseninde eserlerini verir. Ve eserlerini de hangi dilde yazmış hocam?
Farsça.
Farsça yazmış. Mektubat, Fihi Mafih, Mecalisi Seba, Mesnevi, Divanı Kebir adlı eserleri vardır. Sultan Veled'le ilgili Mevlana'nın oğlu olduğunu bilmemiz yeterli. Ahmet Fakih'in Çarhname adlı eseri var. Şeyh Hamza'nın da Yusuf ile Züleyha adlı eseri var 13. yüzyılda.
Yani ezberlemesi zordur ama sınavlarda madem çıkma ihtimali var, bunları kısa notlarla yazmak ya da PDF'leri indirip çalışmak iyi olur.
Tabii tabii. Evet ki ben zaten böyle anahtar, vurucu özellikleriyle size çıkarttım arkadaşlar. Gülşehri 14. yüzyıl şairidir. En önemli eseri kuş dili anlamına gelen Mantıkut Tayr adlı eserdir. Eserin aslı İranlı Feridüddin Attar'a aittir. Onu da ekleyelim. Aşık Paşa Türkçenin sanat dili olması için uğraşmıştır. Garipname, Fakırname gibi eserleri vardır. Ahmedi ilk büyük divan şairi kabul edilir. Başarılı şiirleri yazan ilk kişidir. İki tane mesnevisi var hocam. Birisi Cemşid-i Hürşit, diğeri ne? İskender Name.
İskendername.
Kadı Burhanettin ise hatta kendisi devlet adamlığı da yapmış Sivas'ta. Sonra bir savaşta yenildiği için öldürülmüştür. Azeri Türkçesiyle şiirler yazmış. Daha çok neyle ön plandadır hocam? Tuyu.
Tiyu.
Tuyu deyince aklınıza kim gelecek? Kadı Burhanettin.
Kadı Burhanettin.
Nesimi yine Azeri Türkçesiyle şiirler yazmış, tuyularıyla ön plandadır. Yani bir nevi Kadı Burhanettin'le Nesimi birbirine benziyor. Nesimi tasavvufla da ilgilenmiş. Hatta Enel Hak söyleminden ötürü derisi yüzülerek idam edilmiştir. Bu tabi tasavvufi bir söylem. Ben Allah'ım, Enel Hak. Ama tabii ki bu aslında kamil insan olma sürecini anlatıyor ama tabii ki o yanlış anlaşılmıştır.
Hı hı.
Kul Mesud'un Kelile ve Dimne adlı çevirisi vardır o yüzyılda. Geliyoruz neye hocam? 15. yüzyıla. 15. yüzyılın en önemli şairlerinden birisi kim? Şeyhi.
Hı hı.
Şeyhi çok önemli bir mesnevi yazıyor. Mesnevi'nin adı neymiş hocam?
Harname.
Harname, hatta Eşekname <laughs> adını verebileceğimiz. Burada kendisini de eleştiriyor ve 126 beytlik kısa bir mesnevidir, özgün bir mesnevidir. Eşek orada kişileştirildiği için bu mesnevi ne özelliği gösterir Vural hocam?
Fabl.
Fable özelliği gösterilir, eleştirel, hıcıv tarzında yazılmıştır. Diğer önemli eseri de nedir? Hüsrev-ü Şirin'dir Şeyhi'nin. Süleyman Çelebi Hazreti Muhammed'in hayatını anlattığı çok güzel bir eser kaleme almıştır. Eserin ismi ne? Vesiletün Necat.
Necat.
Hatta gençler bu eser o kadar beğeniliyor ki zaman içerisinde biz bunu sünnetlerde, düğünlerde mevlid olarak ne yapıyoruz? Okuyoruz. O eser Vesiletün Necat'tır. Necati Bey Türkçe deyim ve atasözlerini bolca kullanmıştır. Sınavlarda öğrencilere geleceğini zannetmiyorum.
Hı hı.
Ahmet Paşa Fatih Sultan Mehmet'in yakın arkadaşlığını yapmış, hocalığını yapmıştır. Bundan dolayı da Sultan-ı Şuara unvanını almıştır. Bir ara Fatih'le arası bozulmuş. Orada hatta idam edilmek üzereyken bir kaside yazarak idamdan kurtulmuştur. Kasidenin adı ne? Kerem Kasidesi.
Alişir Nevai Çağataycan'ın en büyük şairidir. İstanbul'da yaşamamıştır. Yani Anadolu sahası dışındadır. Horasan civarında yaşamıştır. Mecalisün Nefais ilk tezkire, Muhakemetül Lügateyn Türkçe ile Farsçanın karşılaştırılmasıdır bu eser gençler.
Hı hı.
Dikkat edin, sorularda gelebilir. Bir de Türk şiirindeki vezinleri anlattığı Mizanül Evzan adlı eseri önemlidir. Aynı zamanda Hamse sahibi ilk şairimiz de Alişir Nevai'dir. 16. yüzyıla geliyoruz. 16. yüzyılda iki dev şair yetişmiştir Vural Hocam. Birisi Fuzuli, diğeri Baki. Divan edebiyatının en lirik şairidir Fuzuli. Bağdat civarında yaşamıştır. Yaşamı zorluklarla geçmiştir. Yoksulluk içerisinde geçmiştir. Zaten veba salgınında da ölmüştür.
Hı hı.
Öyle olduğu için hocam hep böyle acıklı konular, ızdıraplı konuları anlatmış ve ızdırap şairi olarak da bilinmiştir. Arapça, Farsça, Türkçe divanı vardır. Su kasidesi, şikayetname ilk mektup olarak kabul edilir edebiyatımızda. Leyla ile Mecnun, Bengübade, Hadikatü Süyadar, Ründü Zahid ve daha pek çok eseri vardır Fuzuli'nin. Baki ise sarayda yaşamış, Kanuni'nin arkadaşlığını yapmış, tabiri caizse bir eli yağda bir eli balda yaşamış, hayatın zevk ve eğlencesini <laughs> işlemiştir. Ve sultanın da arkadaş olduğu için Sultanı Şuara unvanı almıştır. Tıpkı Ahmet Paşa gibi. En önemli eseri ise Kanuni öldükten sonra yazmış olduğu Kanuni Mersiyesi'dir. Şu tarz eseri de vardır. Bağdat Ruhi dönemin toplum sorunlarını işler, terkibi bendiyle şöhret kazanır. Taşlıcalı Yahya mesnevileriyle ön plandadır. Hatta hamse sahibidir. Hayali Baki kadar güçlü bir şairdir. Zati ise Baki Hayali gibi dönemin şairlerine hocalık yapmış bir kişidir.
Hı hı.
Bunlar yine bilgi olsun diye verdik ama burada Fuzuli ve Baki çok önemli sorularda gelebilir. 17. yüzyıla geldiğimizde Nefi. Nefi'nin anahtar özelliği neymiş Vural Hocam? Kaside ve özellikle de hiciv.
Kasideleri. Hicivler.
Ya öyle bir adam ki hocam, babamı olsam, babamı görsem hicvederim tarzında bir abimiz herkesi hicvetmiştir. Ve çok da sert hicivlerde bulunduğu için maalesef boğdurularak öldürülmüştür. Önemli eseri ise hicivlerini topladığı Siham-ı Kaza'dır arkadaşlar.
Siham kaza.
Naili, Naili Kadim olarak da bilinir. Daha önce sizlere anlattığım Sekbi Hindi ekolünü Türk şiirine getiren ilk kişi kimdir?
Naili.
Naili'dir. Neşati de yine Sekbi Hindi tarzında şiirler yazmıştır. Nabi ne şairiymiş hocam?
Düşünce.
Düşünce şairidir. Düşünce demek ne demek?
Didaktik.
Didaktik. Yani hikemi şiirin kurucusudur. Hatta divan şiirinde bu tarz şiirlere Nabi ekolü de denmiştir. İki önemli mesnevisi var. Birisi tasavvufi mesnevi olan Hayrabat. Diğeri de oğlu Hayrullah için yazmış olduğu dönemin gençlerine öğütler verdiği Hayriye adlı eserdir. Şeyhülislam Yahya İstanbul Türkçesini gazellerine başarıyla kullanmış, hayatın zevk ve eğlencesini daha çok şiirlerinde yazmıştır. Bu anlamda 16. yüzyıldaki Baki ile 18. yüzyıldaki Nedim arasında köprü olmuştur. Benzer tarzda şiirler yazdığı için.
Oo, bitiyor hocam. Geldik kaçıncı yüzyıla?
18.
18. yüzyıla. 18. yüzyılda iki önemli şair var aslında. Sümbülzade Vehbi'yi de vermişiz ama Nedim ve Şeyh Galip oldukça önemli.
Galip.
Nedim Lale Devri şairidir. Yani Osmanlı'nın o son dönemlerindeki Lale Devri, onun ihtişamı, eğlencesi, yeme, içme, gezip tozma, o zevk ve eğlenceyi şiirlerine en iyi yansıtan kişi kimdir?
Nedim.
Nedim'dir. Ve şarkı nazım şeklini de şuraya şarkı diye ekleyelim. Şarkı nazım şeklini de üst seviyeye çıkartmıştır. Mahallileşmenin de öncüsüdür. Yani İstanbul'un günlük yaşamını sade Türkçe ile anlatma anlamındaki mahallileşmenin. Sümbülzade Vehbi rücu tarzı şiirler yazmıştır. Rücu nedir dersek, rücu geri dönme, vazgeçme anlamına gelir hocam.
Hı.
Mesela şiirde bir şeyler söylüyor söylüyor, o öyle değil böyle deyip tersini söylemeye başlıyor. Ona rücu diyoruz. Oğlu Lütfullah var. Onun için yazmış olduğu ne var? Lütfiye adlı mesnevi var. Divan edebiyatının son büyük şairi ise kimdir? Şeyh Galip'tir. Galata Mevlevi Hanesi'nde şeyhlik yapmıştır. Çok önemli bir mesnevi yazmıştır. Bunu mutlaka bilmeniz lazım gençler. Yani hani bazı şeylerin artık bilinmesi lazım. Nedir o? Hüsnü Aşk Mesnevisi ki sadece Türk edebiyatının değil, dünya edebiyatında da çok önemli bir mesnevi olarak kabul edilir. Geldik son kısma. 19. yüzyıl artık divan edebiyatı ne yapıyor hocam?
Hı hı.
Bitiyor. Burada yine bazı isimler var ama bunlar artık pek bir varlık gösterememiş. İsimlerini verelim. Enderunlu Vasıf, Yenişehirli Avni, Keçecizade İzzet Molla, bir eseri var Mihnet Keşan diye. Lefkoşalı Galip gibi sanatçılar yetişmiş ama bunlar zamanla yerini neye bırakmıştır? Tanzimat şairlerine bırakmış ve divan edebiyatı sonlanmıştır.
Diyoruz ve burada tamamlıyoruz. Sizler için bilgiler geldi. Yazılı çalışmaları da başladı. Yakında yazılıyla alakalı videolar da gelecek. Takipte kalın. Abone değilseniz abone olup bildirimleri açın. Görüşmek üzere.